Dostlar, çok şükür bu silah bırakma süreci büyük bir şeye uğramadan yürüyor ya, elhamdülillah sonuçlanacak. Bu tabi bu hengamede bunu yani süreci takip ediyoruz ama biraz şöyle geriye gidince bir bakmak lazım. Bu bela bizim başımıza nereden geldi, bu PKK belası diye. Sakın ya sen de işin gücün yok işte İngilizlerden bahsediyorsunuz demeyin. Çünkü İngilizleri ben zorla bir yerlere sokmuyorum, yani bir şeyin içine sokmuyorum. Onlar kaldırınca şeyi altından onlar çıkıyor. Yani ya, bu benim kabahatim değil ki. Bu PKK belası da bize, bizim başımıza, bu ülkenin, bu milletin başına bu kadar annenin babanın efendim <clears throat> evlat acısı çekmesinin, bu kadar evladın anne baba acısı çekmesinin sebebi, bu belanı bizim başımıza getirenler CHP ile İngilizlerdir. Nasıl yani? Nasılsı şöyle. Önce tek parti döneminde bölgedeki yaşayanlara, Kürtlere uygulanan, tabii sadece Kürtlere değil, Müslümanlara da çok zulüm uygulandı. O uygulanan zulümlerden oluşan, oluşturulan daha doğrusu İngilizlerin bilinçli olarak oluşturduğu o mağduriyet üzerine İngilizler 1978'de PKK'yı kurarak, kurdurarak, siz bakmayın işte Lice'de bilmem nerede, bilmem ne mahallesi geçin. Aslında PKK Chatham House'da kuruldu, Londra'da kuruldu. Bakmayın oradaki o hikaye onlar. Kurdurdular ve o bu kadar yıl boyunca o istismar siyasi, daha doğrusu CHP'nin oluşturduğu o mağduriyetler üzerinden istismar yaparak işte biz Kürtlerin hakkını savunacağız, Kürtleri koruyacağız gibi daha büyük zulüm yaptılar. PKK CHP'den daha büyük zulüm yaptı, Kürtlere daha büyük katliam yaptı ve bugüne gelindi. Dolayısıyla bu belanın başımıza gelmesinin birinci sebebi CHP, ikincisi de İngilizlerdir. Bu İngilizler var ya, bakın o dönemde eskiden Osmanlı'yı yıktılar sırf İsrail kurmak için vesaire, eski geçmişte değil ya, bugün bakın etrafımıza, hala bugün etrafımızda olup bitenler hep İngilizlerin başının altından çıkanlardır. İşte ta 7 Ekim'den bu tarafa, 2023'ten bu tarafa efendim oradaki zulümün, katliamın sebebi biliyorsunuz İngilizler Osmanlı'yı yıkarak az önce dediğimiz gibi oraya bir İsrail adında efendim bir ateşten hançeri soktular Müslümanların ortasına. Bugün olup bitenlerin birinci sebebi İngilizlerdir. Onu geçtim. Yakın bir zamanda hatırlarsanız eğer dünya nükleer savaş endişesine boğuldu bir anda. Niye? Hindistan'la Pakistan arasında efendim ortaya çıkan çatışma, anlaşmazlık diyeceğim, çatışma aşamasına kadar geldi. Savaş olacak neredeyse. Bunun sebebi kim? Köküne kadar, dibine kadar İngilizler. Niye? Orada bakın şu anda kavga sebebi olan Pakistan, Hindistan ve bunun ikisinin anlaşmazlık sebebi olan Keşmir'in tamamı Babür İmparatorluğu isminde bir Türk İmparatorluğu idi. İngilizler burayı işgal ettiler. 1858'de işgal ettiler ve yıllar boyunca sömürdüler. Yaklaşık neredeyse bir asra yakın sömürdüler burayı. Dibine kadar sömürdüler. Her şeyini. O Taç Mahal var ya, herkesin şimdi çok iyi bildiği. Taç Mahal'daki duvarlardaki yakut efendim gibi, zümrüt gibi kıymetli mücevhere varınca kadar her şeyi söküp götürdüler Londra'ya. Ulan ne doymaz bir adaymış kardeşim. Bütün dünya oraya götürdü. Hala doymadılar ya. Sonra tabii orada ayaklanmalar vesaire falan. Ve o dönemde sürekli Müslümanlar, Hindular birbirlerine katarak orayı elde tutmaya çalıştılar. Ama sonunda 1947'de ayrılmak zorunda kaldılar. Ayrılırken ne yaptılar biliyor musunuz? Zaten işte Müslümanların çoğunlukta olduğu yer Pakistan olarak ayrıldı. Hinduların çoğunlukta olduğu yer Hindistan olarak ama mesela Hindistan'da bugün 200 milyon Müslüman var ayrıca ama böyle ayrıldı. Fakat ikisinin ortasında bir yeri Keşmir'de ayırdılar İngilizler. Keşmir'de ayrılan yerin ahalisi %99 Müslüman. Fakat oranın başına bir Hindu emir koydular. Ve o emiri de kısa süre sonra Keşmir'i, emir ya, Keşmir'i Hindistan'a bağlama talimatı verdiler. Değerli dostlar, dolayısıyla ta o günden bugüne yani 1947'den itibaren bu iki devlet arasında, Pakistan, Hindistan arasında anlaşmazlık daha kuruluşta, daha bir tabiri caizse doğuştan başladı. Öyle devam ediyor. Niye yaptılar? Birbirleriyle anlaşamasınlar. Burada fitne devam etsin diye. Neresi gibi? %90'ı Müslüman, ehl-i sünnet olan Suriye'deki Müslümanların başına bir Nusayri koymaları gibi ta 1950'lerde, 60'larda. Dolayısıyla bu İngilizler her yer yaptığı şey aynı. Şeyi konuşuyoruz işte bir kısa süre önce şey oldu, İstanbul'da yine zirve oldu. Hani Rusya, Ukrayna. Bu ne alaka diyeceksiniz. Bu yine bunun dibinde de İngilizler var. Niye? Biliyorsunuz 24 Şubat 2022'de orada savaş başladı. Türkiye'nin Sayın Erdoğan'ın bütün çabalarına rağmen, engelleme çabalarına rağmen Kiev'e gitti, Moskova'ya gitti, engellemedi, başladı. Buna rağmen Türkiye bir ay sonra sadece 29 Mart 2022'de tarafları bir araya getirdi. Aynen şu geçenki zirvenin yapıldığı Dolmabahçe'de bir araya getirdi. Tarafları mutabakat sağlattırdı ve siz söyleyin ateşkes imzalandı. Sonra dönemin İngiltere Başbakanı Boris Johnson 9 Nisan 2022 hemen 10 gün sonra hemen damladı. Hiç ortada böyle bir şey yok, falan yokken Kiev'e damladı. Gitti Zelenski'ye biz sana bilmem 120 tane anti gemi zırhlı bilmem ne vereceğiz. 500 milyon dolar IMF'den kredi vereceğiz. Bilmem ne yapacağız. Sen savaşı devam et. Senin arkandayız. Sen Rusya'yı şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Biz seninle beraberiz diyerek tekrar savaşa ikna ettiler. Nereden bahsettim? 9 Nisan 2022. Bakın 3 yıl daha geçti aradan ve bu 3 yılda ne Ukrayna kaldı, ne Ukrayna halkı kaldı, Ukrayna'nın üstü heder oldu, enkaz oldu. Yetmedi. Altını da Trump aldı, altındakileri de. Şimdi gene Türkiye bu kadar zaman sonra efendim onları bir araya getirip anlaştırmaya çalışıyor. Bu 3 yıl tekrar bu savaşın devam ettiğinin sebebi kim? İngilizler. Dolayısıyla bu İngilizleri biz iyi tanımadığımız sürece asla ve asla ne millet olarak ne Müslümanlar olarak başımız beladan kurtulmaz. Bunu da böyle bilesiniz.